بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'a ve o Yüce Allah'ın selatı, selamı, alemlere rahmet olarak gönderilen eşref-i mahlukat Muhammed Mustafa'ya ve onun tertemiz ehl-i beytinin üzerine olsun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm. Aziz dostlar, sizlerle birlikte geçen dersimizde 3 tane soruya cevap vermeye çalıştık. Bu sorular neydi hatırlayacak olursak? İnsanın kıyameti düşünmesinin, ölümü düşünmesinin, meadı düşünmesinin, yaşadığımız dünya göz önüne alınınca psikolojik ve ruhsal olarak çöküntüye yol açacağını insanda ifade etmişti bazı eleştirmenler. Bu soruya cevap verildi. İkinci sorumuz neydi? Meadın keyfiyeti hakkında, nasıllığı hakkında bir soruydu. Meadın cismani mi, ruhi mi olacağı hakkındaydı. Bu soruya da zahiri olarak metinlerin bize Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin net bir şekilde meadın cismani de olacağını, o ilk başta bedi olarak yaratan Yüce Allah'ın tekrar bunu yaratmaya kadir olacağını vurgulamıştı ayet-i kerimeler. Diğer taraftan günahkar insanların yaşayacağı azap tavsif edilirken, tanıtılırken, beyan edilirken yine aynı şekilde neyle karşı karşıyaydık? Azabın tanımında cismi özellikler vurgulanmıştı. Derinin tekrar yakılması. Buradaki ifademiz buydu. Zahiri olarak bunun bize söylediği meadın cismani bir şekilde de gerçekleşeceğidir. Bunun aksi bir iddianın, yani zahirinin tocihe, ihtiyaç duyduğu iddiasının net kesin delillere ihtiyacı var dedik. Ne gibi? Örneğin Allahu Teala'nın cisim olmayışı sabit olduğu üzere Allahu Teala hakkındaki ayetlerde geçen Allahu Teala'nın geldiği, eli olduğu, oturduğu gibi ayetler zahiri manasının ötesinde mefhumi manasına tevil edilmiştir. Üçüncüsü ise Müslümanların ahirete yönelmesinin, ahirete meyletmesinin onlarda dünya hayatında geri kalmışlık yaratacağı sorusu yöneltilmişti. Buna verdiğimiz cevapta ise bir Müslümanın ahiretini elde edebilmesinin yolunun bu dünya hayatını abad etmesinden geçtiğini ifade etmiştik. Ki açık ve uzun cevapları bir önceki derste vardı. Sadece hatırlattım. Bugünkü dersimizde bütün bu konuşmalarımızı bir kenara bırakıp neye geçmek istiyoruz? Kıyamet. Kıyameti Kur'an-ı Kerim'deki ayetler üzerinden Allahu Teala bizlere nasıl tanıtmışsa, hangi özelliklerle, hangi vasıflarla bize tanıtmışsa onun üzerinden tanımaya çalışacağız. Daha önceki derslerde de ifade ettiğim gibi mead inancı bizim açımızdan nakle, metine ve hadise başvurmamız gereken bir konudur. Bize onun nasıllığı hakkındaki bilgileri Kur'an-ı Kerim ve Allah Resulü ve ona tabi olmuş ve bizim onlara tabi olmamız gereken masum imamlar açıklamıştır. Biz Kur'an-ı Kerim'e başvurduğumuzda Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinde kıyamet tanımlanırken şöyle bir tabir geçiyor. Din günü. Fatiha suresinde. Yani dinin mükafat ve cezanın belirleneceği gün. Bakın, zihnimizde nasıl bir kıyamet tasavvurunun olması gerektiğini konuşuyoruz. İlk nokta ne? Kıyamet bizim için ceza ve mükafat günü. Diğer bir ismi hesap günü. Bakın, bütün yaptıklarımızın hesabını vereceğimiz, malik olanın Allah olduğu gün, malikiyetinin tekvini olarak mutlak bir şekilde süreceği gün ki bunu önceki derslerde konuşmuştuk. Bir diğer ismi toplanma günü, Yevmul Cem.
Bakın, ceza, mükafat, hesap, toplanma. Zihin dünyamızda kıyametle ilgili doğru bir resime sahip olabilmek için, doğru bir tasavvura sahip olabilmek için Kur'an bize kıyametle ilgili nasıl bilgiler vermiş? Toplanma günü. Yani Adem aleyhisselamdan son insana kadar herkesin orada olacağı gün. Yevmul fasl. Adaletin sağlanacağı, hakkın batıldan ayrılacağı gün. Hepsi temel bir idea üzerinden hareket etmekte. Zihnimizde insanın sonunun ne olacağı, kıyametin ne olacağı sorusuna Kur'an'ın nasıl cevap verdiğini konuşuyoruz. Bakın ne dedi? Ceza, mükafat, hesap, toplanma ve son olarak adalet günü. Hakkın batıldan ayırt edileceği gün. Bir diğer ismi Yevmul Hulud. Yevmul Hulud ebedilik günü. Yani dünya hayatımızın tamamen sona ereceği ve kıyamet öncesinde vefat etmişsek berzah hayatında o kıyameti bekleyeceğiz demiştik. Berzah aleminde ahiret hayatımızın bir yansımasını yaşayacağız demiştik. Ve bu süre zarfında eğer azap ehliysek kıyamete kadar ki hesabımızda bir hafifleme söz konusu olabilir veya o ebedi azap ehli ise insan, Allah göstermesin, hesap öncesinde bu azapla tanışmaz. Cennet ehli ise de tam tersi. Hesap öncesinde bu nimetlerle karşılaşmaz.
إلهي أذقني طعم عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع.
Ama kıyamette ebedi hayatın başlayacağı gün. Kıyamet tasavvurumuzun içinde bu olmalı. O gün ebedi hayat başlayacak. O gün hesap vereceğim. O gün ceza ve mükafat olacak. O gün adaletin mutlak şekilde hakim olduğu gün olacak. O gün toplanma günü olacak. Kur'an-ı Kerim'de bir diğer isim kıyamet gününe verilen Yevmul Hasre, hasret günü.
Yapamadıklarımıza duyacağımız hasretin günü olacak. En büyük hasreti hissedeceğimiz, yaşayacağımız gün olacak. Çünkü insan kendi kapasitesini görecek. Ne olduğunu görecek, ne için yaratıldığını görecek ve ondan ne kadar uzakta olduğunu görecek. Belki de insanın doğası itibariyle bu en büyük azabı olacak. Hasret günü. Bir diğer ismi Yevmut Talak. Bakın, Yevmul Hasret, Yevmut Talak. Allah'la mülakat etmek, buluşma günü. Salih insanların özlemlerine kavuşma günü. Zulmet içindeki insanlar için hasret günüydü. Bakın, o resim doğru bir şekilde zihnimizde şekillenmeli. Doğru bir şekilde tasavvurunu oluşturmamız gerekir. Zihnimizde kıyametle ilgili konuşurken, kıyametle ilgili düşünürken bu ayeti kerimelerin oluşturduğu resim canlanmalı. Kendimizi ona göre şekillendirmeliyiz. Ona göre konumlandırmalıyız. Bir diğer ismi Yevmul Ve'id, yani tehdit günü. Allahu Teala'nın tehdidinin muhakkak olacağı gün ve azap vaat ettiği insanların azabıyla tanışacakları gün. Allahu Ekber. Bir diğer ismi Yevmul Hak. Hakkın muhakkak olacağı gün. Zira Yevmul Fasl'de, yani adalet muhakkak olacaktı. Adaletin muhakkak olması, yani hakkın aşikar olmasıdır. Hakkın aşikar olmasıyla adalet hakim olabilir. Bir diğer ismi Darul Ahire, ahiret evi. Kıyamet günü bizim için ahiret evidir. Yani o yaşantımız başlar. Ebediyet başlar, azap başlar, cennet hayatı başlar. Bizler bunu değiştiremeyiz. Bu yaşayacağımız bir şey. Bu bizim kaçınabileceğimiz bir şey değil. Uzaklaşabileceğimiz bir şey değil. Bu yaşayacağımız bir şey. Öyleyse buna hazırlanmalıyız. O günün bizim için neyi ifade edeceğini şu anda belirleyebiliriz. O Allah-u Teala ile mülakat günü mü olacak bizim için? Yoksa azap günü mü olacak?
Dirilme günü. Kıyametin bir diğer ismi. Yani bunu daha sonraki derslerde ele alacağız. O İsrafil aleyhisselamın ilk sura üflemesiyle bütün insanlık, belki bütün canlılar gökte ve yerde kendilerinden geçecektir. Bu neyi temsil eder? Belki ölümü, belki bir baygınlığı. Ancak Allahu Teala'nın izin verdiği insanlar burada böyle bir şeyle muhatap olmayacaktır der. Ki bu uzun uzun ele almamız gereken bir şey. Ve sonraki ikinci surda ise bütün bu insanlar dirilecek. Bakın zihin dünyamızda kabire girdik, berzah hayatını yaşadık ve sura üflendi. Bütün insanlar kabir hayatında, yani berzah hayatında olanlar, dünya hayatında olanlar, semada olanlar, canlılar kendilerinden geçecektir. Ve ikinci surla hayat başlayacak. Dirilme başlayacak. Ne için? Kıyamet için. Ne için? Hesap için. Ne için? Ceza için, mükafat için. Ne için? Hak için, adalet için. Allah'la buluşma için. O vadenin hakkı için. Bütün bu gelişmeler bize şunu göstermeli. Şunu akıl ettirmeli. Şunu idrak etmeli. Ben hiçbir şekilde kaçamayacağım, uzaklaşamayacağım bir günle karşılaşacağım. Bu karıncanın yazın kış için hazırlanması gibidir. Yani kışın istesem de istemesem de soğuk hava gelecek. Gıdaya ihtiyaç duyacağım derse, hazırlığını yaparsa o gün saadet ehli olur. Sıcak yuvasında oturup yaşananların keyfini çıkarır. Aksi takdirde hasret ehli olup yaşanacak acıları beklemeye başlar. Öyleyse bir karınca kadar olabilelim. Ne için? O kaçınılmaz gün için. Bizim açımızdan eğer o günün bir vahşet günü olmasını istemiyorsak, acımasız bir vahşetle karşı karşıya kalmak istemiyorsak ki bu vahşeti kendi elimizle yaratmış olacağız. Ayet-i kerimelerde mukerrer bir şekilde defaatle ifade edilen bir tabir vardır. Sizin önceden gönderdikleriniz. Yani gidip karşılaşacağımız şey bizim oluşturduğumuz şey.
O zihin dünyamızın olayla irtibat kurması için Peygamber Aleyhisselam'ın şu hadisini nakletmek istiyorum. Allah-u Teala Allah Resulü'nü mebus ettikten sonra, Müslümanlar iman ettikten sonra böyle bir cem toplantıda oturuyorlar. Allah Resulü buyuruyor ki, kim la ilahe illallah derse cennette onun için bir ağaç dikilir. İşte ashabtan birisi kalkıyor, ya Resulallah o zaman bizim binlerce ağacımız var. Allah Resulü'nün cevabı çok önemli. İnşallah diyor bir ateşle o ormanları yakmazsınız. Yani önceden neyi gönderiyorsun? Belki ağaçlar, evler, saraylar, cennetler. Ve onlara ne yapıyorsun? O gönderdiğinle tekrar. Yani yaptığımız şeyler neye yol açacak? Neyle karşılaşacağımız. Yani bir gaybet ederek ateşi gönderiyorsunuz. Bir iyilik yaparak bir cennet ağacını gönderiyorsunuz. Bu sizin elinizde. Neyle karşılaşacağımızı ayetler bize açıkladı. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.